Burada gördüğünüz gibi bir yine Dominar motosikletimiz var. Bu motosiklet de hasarlı. Üst bağlantısı değişecek. Manetleri, aynaları, gidon topuzları, gidonu, far çerçevesi, koruma takozları. Bunun radyatörü de problemli. Radyatörü de değişecek. Sigorta onarımları. Bu size o anda size gösterdiğim bütün motorlar sigorta anlaşmalı olarak onarımları yapılacak. Gördüğünüz gibi burada birçok motosikleti anlattım size. Ortalama 110-115 motosiklet var içeride sigorta anlaşmalı olarak garajlarımızda mevcut. Sigortadan motosiklet yaptırmak istediğinizde bizimle iletişime geçebilirsiniz. Motosiklet Garajı YouTube kanalından iletişime geçebilirsiniz. Motosikletgarajı.com web sitemizden iletişime geçebilirsiniz. Herhangi bir soru olduğunda da telefonlarımızla bizi arayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sigorta anlaşmalı motosiklet onarımları ile ilgili kısa bilgiler verdim size. Birçok sigorta firmasıyla dediğim gibi anlaşmalıyız. Bunun içerisinde Allianz, Anadolu Sigorta, Aksigorta, Mapfre Sigorta, Ray Sigorta. Herhangi bir hasar durumunda kesinlikle bütün evraklarınızı bize getirerek hiçbir ücret almadan, hiçbir ek ücret talep etmeden motorlarınızın onarımlarını gerçekleştiriyoruz.